Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, toprak avatarımı yapacak. Başlayalım. Ha toprak seç.
Bir şey yok mu? Ee, kafa ve vücuda gel.
Bak sen bana söyle, tamam mı? Sen bana söyle.
Tamam.
İddialaşma bak.
Kafadık yüzler.
O bir tık bizden.
<laughs>
Ana yine Cıtlavuk geldi. Cıtlavuk'un Cıtlavuk'un sesi geldi şu an.
Cırtlabuk. Cırtlabuk var.
Siz duymuyorsunuz, duymuyor, duymayabilirsiniz.
Şu an Konya'dayız.
Toprak hadi gel başlıyoruz.
Aa!
Toprak hadi gel başlıyoruz.
Aa!
Buradan e, şey klasik kafalardan hangisini seçiyorsun?
Ee, en alttaki.
Ya da dur.
Yani en sondaki.
Burada da aynısı var. O yüzden bunu seçiyorum.
En son.
Bu mu?
En hayır o değil. Onu sil. Kafalar yap.
Bir dakika.
Kafa vücuda gel bir. Heh, tamam tamam.
Geldim zaten.
Ee, en sondakine geç.
Bu mu?
Evet o. Ee,
Ee, şeyden ee,
klasik yüzler, gövdeler. Gövdelere gel. Aa,
hayır kıyafetten başlayacağız şimdi.
hı.
Ay ne yapacaktık? Saç yapacaktık. Doğru, biz saç yapacaktık.
Anne daha saç yapmadık.
Bir dakika, neredeydi o? Ha, kafa vücut.
Anneanne.
Toprak bir sus.
Anneanne.
Ya, Toprak gel. Hmm, Toprak. Hadi.
Heh tamam.
Bu nasılmış? Ana bu ne ya? Çok kötü oldu. Hadi seç. Benim bu kadar saçım var.
Bu.
Bu mu? Cilt rengi böyle mi?
Evet öyle olsun.
Hmm.
Öyle.
Bunlar zaten böyle. Kıyafete geçelim. Burada bir şey yok. Bu da hangisini seçeceğim?
Kedili. Pardon pardon kedili değil. Aşağı in.
Doğru, bunlar Robux. Sadece buradakilerini alabiliyoruz.
Hmm. Ceket.
Bu mu?
Evet. Ve eldiven.
Oha, ikisini aynı anda takamıyoruz.
Hı, tamam eldiven olsun o zaman.
Tamam. Altlarda bir şey yok galiba.
Hmm.
Aa var.
Allah.
Ya bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Yorumlara yazar mısınız ya?
Bir saniye. Kafa vücuda gelsene bir.
Ne oldu?
Bir gel. Klasik klasik. En sona gel.
Hayır bak bunu seçeceğiz işte. Bak bu, bu görünmüyor.
Bir saniye. Hmm, şu an bende. Hmm, sağ bacaklar. Hı, tamam. Şimdi bu bacağı yok sayacağız. Hmm. Nasıl bacağı siliyoruz ya?
Ne? Ya video çekiyoruz.
Yok.
Bununla yapsam nasıl olur acaba? Bir deneyeyim.
Hmm.
Ee,
Sol bacaklar yap.
ya bir dakika. Olmuyor ya. Salak bacak ya.
<laughs>
Bak sinirim bozuluyor.
Tam bacağı düzelt. Bacakları ben seçeyim. Bacakları biraz kaliteli yapalım. Bu, bu.
Hangisiydi? Bu mu?
Yo yo bu, bu olmasın, bu olmasın.
Bu?
Bu.
Tamam, daha şeyleri yapacağız. Ee, aks- kıyafetlerden başka var mıydı? Ee, klasik gömlekler. Hangisi?
Um, aşağı in.
Çok az eşyam var.
Ben Galatasaraylı olduğum için. Pardon, pardon, pardon. Bu. <laughs> Civcivli. <laughs>
Burada tişörtler.
Klasik tişörtler.
Burada bir şey yok galiba. Evet, yok.
Aa, dur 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 dur. Neyse boş ver. Neyse boş ver, boş ver.
Bunu mu alayım?
Hayır boş ver onu ama boş ver. Klasik pantolonlar. Kadar. Hmm, dur bir seçeyim.
Bak şunu takabilirsin. Burada gözükmüyor.
Yok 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 yok. Bu da. Oo bu. İstemem.
Şu nasıl olur? Aa doğru, bu gözükmüyor. O yüzden bu. Şunu da yapabilirsin.
Tamam.
Bir dakika. Ee, bu da olabilir.
Tamam.
Ya nerede video çekiyoruz?
Şu.
Tamam. Ee, başka yok galiba. Evet, yok. Bir de aksesuarlara geçelim. Ben hangisini takacağım?
Kitap. Tamam.
Buradan videodayız, tamam.
Bu.
Bu oyunda bir şey yok galiba. Ha var, bir tane bu var. Bunlar var sadece.
Boyunu istemiyorum.
Ee, ön taraf ee, şu. Buradan bu var.
Bu neymiş?
Oyundayken e, böyle durmuyor ama.
Nasıl? Nasıl duruyor?
Böyle normal duruyor. Bu el gibi duruyor.
Tamam, bu olsun. Erkek olduğum için. <laughs> Tamam. Bir sonraki.
Hmm, şimdi ne kalmıştı?
Aksesuarlar yapmıştık. İfadeler.
Pardon.
Onları da boş ver. Animasyon.
Bu da güzel.
İlk. Ha, ilk normal.
Bu.
Bu. Bir önceki. Evet. Yürüme.
Bu nasıl?
En son ne? En son.
Bunların ikisi aynı zaten. Her birini yapmana gerek yok.
Bu.
Bu mu?
Evet.
Bu daha iyiydi sanki. Ama senin kararın o yüzden bu. Ee, koşma.
Bu.
Zıplama. Bak şu çok iyi zıplıyor.
Bu ne?
Bak zaten burada ikisi aynen zıplıyor. Aynı zıplıyor. Toprak diğerine basmama gerek yok zaten.
Bu, bu, bu.
Düşme bak şu çok güzel.
Bu.
Ya.
Bu ne?
Orada al gel.
İkisi de aynı zaten bunların diyorum.
Tamam. Bu.
Tırmanma. Buna seçmene gerek yok. Zaten bunların ikisi aynı.
Cırtlak çoğaldı ya. Van böceği gibi tövbe yarabbim.
Dur bakayım.
Aman kapıyı açma, çocuklar korkar Mustafa.
Bu. Bir sonraki.
Son yüzme kaldı.
Bu ne?
Az önce elimdeydi.
Bak bunun yüzüşü çok güzel. Bak.
Ben bu ne? Dur. Bu.
Tamam. Şimdi animasyon. Ay şimdi şeylere geçtik. İfadelere geçtik.
İfadeleri boş ver.
Tamam.
Evet, avatarımız bitti.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seviyorum. Hoşçakalın.